Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kek tarifim var. Kakaolu kek, dışarıdan hazır alınmış keklerin lezzetinde diyebilirim. Ve o kadar bereketli ve çok oluyor ki mutlaka bu kek tarifini denemenizi öneriyorum. Yumuşacık bir dokusu var, sünger gibi ve lezzeti gerçekten denediğinizde bana hak vereceksiniz. Mutlaka deneyin. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle derin bir çırpma kabımı hazır hale getiriyorum. Sonrasında dört adet yumurtamı çırpma kasemin içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekleyip mikserimle yüksek devirde yumurtalarım köpükleşip beyazlaşana kadar ve biraz da kabarana kadar çırpmaya devam ediyorum. Kullandığınız yumurtalar öncesinde oda sıcaklığına gelmesi için biraz dinlendirirseniz çok daha iyi bir şekilde kabaracaktır kekiniz. Bu nokta önemli. Direkt buzdolabından çıkarıp da kullanmazsanız daha güzel kabaracak. Bunu görebilirsiniz. Bu şekilde yumurtalarım beyazlaşıp kabarmış hale geliyor. Sonrasında diğer malzemelerimi katmaya devam ediyorum. Bir buçuk su bardağı süt. Yine sütümüz de oda sıcaklığında olursa kekimizin kabarmasını olumlu yönde etkileyecek. bir su bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı kakao, iki paket kabartma tozu, iki paket vanilya ve hazır kek lezzetini yakalamak için yarım su bardağı kadar nişasta katıyorum. Nişastamı da kattıktan sonra son olarak iki buçuk su bardağı unumu ekliyorum. Ve çırpma işlemine devam edeceğim. Öncelikle mikseri açmadan bu şekilde karıştırıyorum. Toz halindeki malzemelerin çünkü e, karışması gerekiyor. Direkt mikseri açtığım zaman o toz olan malzemelerim, unum, nişastam, kabartma tozum vesaire hepsi havada uçuşabiliyor. O yüzden öncelikle bu şekilde mikseri açmadan karıştırıyorum. Sonra mikserimi açıp çırpmaya devam edeceğim.
Bu arada bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Sizin desteğiniz benim için inanın çok kıymetli. Verdiğim bu birbirinden güzel pratik tarifler karşılığında sizden de sadece beğeni, yorum olarak desteğinizi bekliyorum. Bu şekilde çırparak malzemelerimin iyice birbirine karışmasını sağladım. Sonrasında mikserimi hemen kaldırıyorum. Bu kek büyük boy borcama yapacağımız için de gerçekten sülale <laughs> yetecek boyutta diyebilirim. İsterseniz eğer kalabalık değilseniz bir kısmını buzluğa da atabilirsiniz. Her zaman hazır şekilde bulundurabilirsiniz dondurucunuzda. Bu borcamın ölçüsü yanılmıyorsam yirmi yediye kırk olması gerekiyor. Büyük boy dikdörtgen borcam, zaten klasik hemen hemen herkesin evinde olan borcam. Az miktar sıvı yağ döküp bu şekilde bir yumurta fırçamla yaydırıyorum. Sonrasında kek karışımımı döküyorum. Kıvamını da bu aşamada görmüş oluyorsunuz. Aynı zamanda kek hamurumuzun kıvamı da böyle olacak. Siz yaptığınızda da inanın en az benimki kadar güzel olacak. Karıştırdığım kasemi iyice sıyırdıktan sonra kaşığımla bir sağ bir sol yaparak kenar kısımlarına da iyice hamurumu dağıtıyorum. Verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Mutlaka tarife uyarak yapmanızı öneririm. Şeker miktarı da gayet ideal. Öyle çok şekerli yapmıyorum ben zaten. Kanalımdaki tariflerin hepsinin şekeri e, gayet idealdir. Öyle çok tatlı, hani insanı e, rahatsız edecek düzeyde e, şeker asla katmıyorum. Çünkü kendim de sevmiyorum.
Ve son olarak bu şekilde borcamın kenarlarından, alt kısmından vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Bu sayede kekim düz bir şekilde kabaracak. Asla yamuk yumuk kabarmayacak. Bazen böyle görüyorsunuzdur hani keklerin ya da başınıza illaki gelmiştir. Hani kekin ya orta kısmı daha fazla kabarır ya da kenarları, sağ tarafı çok kabarır ama sol tarafı kabarmaz. Neden? Çünkü bu hava kabarcıklarını çıkarmadığımız için. O yüzden bu aşama çok önemli. Ve üzerine de böyle kırılmış fındık parçalarından dökelim. Kakaolu keklere bu fındık parçaları çok yakışıyor. Eğer isterseniz fındık katmak istemiyorsanız damla çikolata da ekleyebilirsiniz. O da böyle çikolata çikolata çok güzel olur. Fındıklarımı da döktükten sonra kekimi önceden ısınmış yüz yetmiş derece fırında kırk beş dakika kadar pişmeye bırakacağım. Fırınınız mutlaka önceden ısınmış olsun. Asla, e, yani kesinlikle önceden ısınmamış fırına kekinizi atmayın. Çünkü bu sefer, e, o süngerimsi dokuyu yakalayamazsınız. Kekiniz kabarmaz. Yavaş yavaş pişeceği için. Bir anda sıcak fırına girmesi gerekiyor keklerin. Ve piştikten sonra da bu şekilde. Tamamen soğuyunca dilimlere ayırıp servis edebilirsiniz. Bu tarifle yirmi dört dilim kek elde ediyoruz. Gerçekten bereketli bir tarif. Soğumadan dilimlere ayırmayın. Tamamen soğuduktan sonra dilimlemelisiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tercih etmeniz inanın benim için çok önemli. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenler için söylüyorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.